Baksana hayatım.
Geldim. Babaanne.
Merak etme kızım, fazla kalmayacağım.
Anneciğim ne yapıyorsun? Yiyorduk ya.
Evladım sonradan aklıma geldi. Bugün misafirlerim gelecek, hazırlıksız yakalanmışım. Onun için bunları götürmem lazım. Artık kusura bakmayacaksınız.
Yok kusura bakmayız anneciğim. Bir tek Mehmet Ali yiyordu zaten.
Bildim zaten. Burada kalsaydı bu keklerim mundar olacaktı. Aşağıya götüreyim benim misafirlerim. Bayıla bayıla yerler. Hadi görüşürüz.
Rıfkı.
Efendim?
Ay ben arkadaşlarımla, ailemle, eşimle, dostumla, herkesle konuştum. Anlattım durumu. İnanılmaz mutlu oldular.
Hadi ya.
Sen konuştun mu ailenle?
Yok yani henüz konuşamadım ya. Bir koşuşturmaca vardı bizim ailede. O yüzden yani.
Ama bir an önce konuş Rıfkı, ailelerimizi tanıştıralım.
Tabii canım. Bugün konuşurum ben.
Ay annen <laughs> inanılmaz mutlu olacak bence. <laughs>
<laughs> Evet. Bence de.
Anne, yeni yardımcı kadın bugün mü geliyordu?
Aynen öyle. Birazdan burada olur. Ay Gözde ne övdü ne övdü. Harika bir insanmış.
Ya anneme gelen bu yardımcı kadın da gayet iyiydi. Biz niye eve yabancı birini sokuyoruz anlamıyorum yani.
Şöyle hayatım, sana bir kere daha 14 maddelik kurallar listesini hatırlatmak isterim. Annenin yardımcısı bu eve gelmeyecek. Yani bizim evden annene bilgi akışı olsun istemiyorum.
Bilgi akışı öyle olmaz. Bak böyle olur Aslı Hanımcığım. Ben sokar mıyım acaba o eve yeni temizlikçiyi?
Vallahi akıllanmazsın sen Arife. Ayrıca Aslı Hanım haklı. Şekeri fazla olmuş bu kekin.
Ne? Yeme o zaman sen de.
Şaka söyledim ya. Ne yapıyorsun? Ver şunu. Ne yapıyorsun sen?
Şuradan bir bakacağım. Aslı Hanım'ın yeni temizlikçisine bir hoş geldin karşılaması yapmak yakışmaz mı bize?
Arife yani.
Heh, geldi galiba. Herhalde. <clears throat> Merhaba evladım.
Merhaba.
Kime geldin sen?
Ben Aslı Hanımlara gidecektim.
Ha, evet evet. Bugün ona yeni bir temizlikçi gelecekti. Haberim var.
Siz nereden biliyorsunuz?
Kızım yaklaş şöyle bak. Son gelen temizlikçi kadın ay bir ağlayarak şu merdivenlerden kadın fırladı kaçtı gitti. İnim inim bu apartmanı inletti. Oradan haberim var.
Ağlayarak mı gitti? Neden?
Aslı Hanım zor kadındır. Yani yanına gelenleri öyle bir çalıştırır, öyle bir çalıştırır ki... Kızım, insan insana yapmaz o kötülüğü yani o derece.
Demeyin.
Dedim, dedim. Bak evdeki camlar var ya, o camları 4 kere sildiriyormuş. Halılar 5 kere yıkatıyormuş o halıları. Gardıropları da hepsi ne var ne yok indiriyormuş aşağıya. 7-8 kere sildiriyormuş baştan aşağıya. Ya! Yani biraz temizlik hastası o kadın. Ben bunu biliyorum. Sen nereden bileceksin evladım? Nasıl bileceksin yani?
Bana hiç öyle demediler. Siz yakını mı oluyorsunuz?
Ben <clears throat> yıllardır onun uzun senelerdir komşusu oluyorum. Onu benden iyi kimse bilemez. Evet.
Ay,
Evladım sen eğer uzun çalışmayı filan düşünüyorsan unut. Hiç kimseyle yapamaz. Bütün kadınları kaçırttı yanından. Onun ipiyle kuyuya inilmez evladım.
İnanmıyorum.
İnan. İnan güzel kızım. Bak sen temiz yüzlü bir çocuğa benziyorsun. Yazık sana. Yazık, emeklerin boşa gider sonra. Git, git kurtar kendini evladım. Hiç bakma yukarıda kalmasın aklın. Hadi çocuğum. Hadi evladım. Git. Heh. <laughs>
Aa! Aslı Hanım ben rahatsızlandım, gelemeyeceğim. Yeni yardımcı kadın iptal etti, tüh.
Artık ne yapalım? Kısmet değilmiş. Bir tanem annemin yardımcısını çağır ya.
Ay, annenin yardımcısını çağıracağıma evimi misler gibi temizlerim daha iyi.
Vallahi sen bilirsin. Hadi ben de hazırlanayım çıkayım artık.
Aha! Senin benimle uğraşmak için 40 fırın ekmek yemen lazım aslanım. Ya siz giderken biz dönüyorduk o yolları.
Vallahi senden korkulur Arife. O temizlikçi kıza neler söyledin öyle ya? Resmen kaçırdın kızcağızı.
O Aslı Hanım her şeyi diyecekti ama kekime şekerli demeyecekti Kerem. Kekime şekerli derse benim de intikamım acı olur. Kusuruma bakmasın.
Geç kalmazsın herhalde.
Vallahi yok. Hadi.
Hah. Ay dur, oğlum çıkıyor.
Ne yapıyorsun? Ben yiyorum onları ya.
Aa, o sana yeter. Ay canım çocuğum, annesinin kekini bir gönül rahatlığıyla yiyemedi yani. Oğlum, işe mi gidiyorsun?
Evet annem.
Al şunu yanına. Giderken yersin yol.
Anneciğim sen onları misafirlerine vermeyecek miydin?
Senden önemli hiç kimse yok. Sen ye, gerisini boş ver çocuğum. Kıymetini bilene. Hadi yiye yiye gidersin.
Sağ ol annem.
Canım. Hadi yavrum. Hadi rast gitsin.